Millet görsün daha oynayayım, oynayayım, oynayayım. O, o.
Hoptek hoptek. Kiralık Aşkın fragmanı çıktı mı acaba?
Hayır çıkmadı ya çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Barış'a da çok üzülüyorum.
Video mu çekiyorsun? Evet. Kiralık aşk niye çıkmadı ya? Niye çıkmadı? Niye çıkmadı?
Kiralık aşkın dramını yapıyoruz bu soğukta.
Ba öyle, ba öyle tahrik edici laflarla
Bu soğuk.
Niye çıkmadı?
gelme.
Bu soğukta
Şimdi
Rezil olduk.
kiralık aşkın dramını yapıyoruz. Bizi de görün de, bizi de görün de. Hemen cuma günü hemen akşam bitince film verseniz olmuyor mu yani?
evet ama Barış hasta.
Beklemekten sıkıldık amına koyayım.
Ama Barış da üzülüyorum ama olmaz. Biz de merak ediyoruz. Olmaz baba yapmayın Barış.
Mert sen ne diyorsun Barış'a?
Ben Kiralık Aşk'ı çok iyi izlerim. Barış'ı tanımıyorum.
Gerizekalı!
He, Barış he Ömer mi?
Ömer karakterini canlandıran.
Ömer acayip ya.
Evet. Değil mi?
Yani olmazsa olmuyor.
Onun gibi olsan çok kız tavlarsın.
Onun yerine bir tane gepçük ağzı geldi. Hiç olmadı.
Öyle deme ya. O da iyiydi. Ama sakalı yoktu. Toy görünüyordu biraz.
Bir de ağzı böyleydi.
Ağzı böyleyim.